Bu videoda fiyat performansın dibine vuracağımız RGB'li 7.1'li harika bir kulaklık inceleyeceğiz.
Castle in the sky.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç video önce kardeşime bir sistem toplamıştım ve bunun videosunu yayınlamıştım. O video çok beğenildi, çok izlendi. Sizin de hoşunuza gitti. Benim için de güzel bir iş oldu. Bu durum beni çok mutlu etti. Onun için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geri dönecek olursak. Bu videoda yanımızda fiyat performansın baba markası olan Rampage'in X-Nova isimli oyuncu kulaklığı bulunuyor. Eğer bunun kodunu da merak ediyorsanız RMK11 isimli oyuncu kulaklığı yanımızda. Bu videoda bunun kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Ben lafı çok fazla uzatmayayım. Yine her zamanki gibi klasik şekilde önce kutu tasarımımızdan başlayalım. Daha sonra kulaklığımızın tasarımından ve özelliklerinden bahsederek videomuzu sürdürelim. Şimdi tabii ki ben bana gelen kulaklığı önce bir inceledim. Bir hafta kullandım, deneyimledim. Deneyimlerimi de size aktaracağım. Fakat şunu söylemek istiyorum videonun başında. Benim bu kulaklıkta en çok beğendiğim özellik kulaklığın kendisinden ziyade kutusu oldu. Niye böyle bir şey söylüyorum? Hemen göstereyim size. Şunu şöyle bıraktığım zaman görüyorsunuz vakumu. Çok güzel bir vakumlaması var kutunun. Biz bu vakumu nerede görüyoruz? Apple ürünlerde görüyoruz. Apple bunu gerçekten çok güzel yapıyor. Çok kaliteli yapıyor. Bu vakum beni çok mutlu etti. Neden bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Bu vakum gerçekten hoş. Şimdi hemen kutusuna geri dönelim. Kulaklığımızı da çıkarmış olduk bu şekilde. Şu düşen parçayı da kenara alalım. Kulaklığımızın kutusunun ön kısmına baktığımızda direkt ön tarafta kulaklığımızı görüyoruz. RGB'leri burada belli etmişler ve üst tarafta RGB aydınlatma olduğundan bahsetmişler. Kulaklığımızı PlayStation 4, Xbox ve PC'de kullanabiliyoruz. Hemen kutumuzun sağ tarafına baktığımda Plug and Play Type Surround 7.1 yazıyor. İngilizce okudum ben bunu. Acaba İngiliz miyim? Yani tak çalıştır diyor. With USB Easy Connect, yani USB ucuyla kolay bir şekilde kurulum bağlantı yapabilirsiniz diyor. Long Wearing Comfort, yani uzun süreli rahat kullanımdan bahsetmiş. Hemen alt tarafına geçtiğimizde PC Game demiş. 50 mm sürücülerinden bahsetmiş ve 7.1 sanal surround'dan da bahsetmiş kutumuzun ön tarafında. Yine yan tarafına geçtiğimizde teknik özelliklerini bu şekilde birçok dilde yan tarafa işlemiş Rampage. Hemen onlara bakacak olursak maksimum güç, empedans, hassasiyet, mikrofon duyarlılığı gibi özelliklerden bahsetmiş. Burada bizim ilgimizi çeken en önemli kısım kablo uzunluğu. Kablo uzunluğumuz 2.2 metrelik bir kablo. Bu arada kablosunu çok beğeneceksiniz. Bundan eminim. Ayarlanabilir ses kontrolü olduğundan bahsetmiş. Mikrofonların bağımsız olduğundan bahsetmiş. LED ışıklı mikrofon olduğunu söylemiş ve aydınlatmasının RGB olduğundan yine bahsetmiş. Burada da 7.1 sanal surround'u, gürültü önleyici mikrofonu ve ekstra geniş kulak pedlerini bahsetmiş. Küçük küçük detaylarıyla anlatmış. Şimdi kutumuzu kenara alalım. Gelelim kulaklığımızın olduğu kutuya. Burada da yine teknik özelliklerinden arkada bahsetmiş kulaklığımızın resmiyle birlikte. Kutumuzdan çıkartalım kulaklığımızı ve ilk izlenimimize bakalım ama ondan önce kulaklığın içerisinde şu şekilde bir garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Burada bakıyorum hemen Türkçe var mı? Evet, bir tarafı Türkçe bir tarafı İngilizce şekilde kullanma kılavuzu ve garanti belgesi sunulmuş bize. Bunu hemen kenara sallıyorum ben. Sizin de incelemenize gerek yok. Çünkü ben zaten her şeyi burada size anlatmış olacağım. Bu videodan sonra her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Diyelim ve hemen merakla beklediğiniz anı kulaklığımızı kutusundan çıkarmaya gelelim. Şöyle ortadan kulaklığımı çekerek alıyorum ve boşta kalan kutumu kenara kaldırıyorum. Kulaklığı çıkardığınızda şöyle bir koruma kabıyla birlikte geliyor. Hemen buradan da kulaklığımızı sökelim ve bu koruma kabını da kenara kaldıralım. Kulaklığı ilk aldığınızda elinize şöyle gerçekten kaliteli bir hissiyat veriyor. Bunu gerçekten hissediyorsunuz. Hemen az önce söylemiştim. Kablosunu çok seveceksiniz demiştim. Hemen kablosunu size şöyle göstereyim. Bilmiyorum şu an kamerada net görebiliyor musunuz? Ama kablosuna böyle uzay hissiyatını veren simler eklemişler ve etrafını sarmışlar. O yüzden çok güzel bir şekilde güzel bir görüntüyle geliyor kablosu. Zaten ben bunun yakın çekimlerini size video içerisinde gösteririm. Onun haricinde USB ucuna baktığımızda Rampage burada altın kaplamalı bir uç kullanmış bu kulaklıkta. Yine bu da güzel bir özellik. Yine bu da artı olan özelliklerden bir tanesi. Hemen ben kulaklığımızın kablosunu çözeyim. Şu kablo çözüm olayını hiç sevmiyorum abi. Bunu kenara kaldıralım ve kablomuzu şöyle bir açalım. Kablomuz dediğim gibi 2.2 metre uzunluğunda. Gayet yeterli, iyi bir kablo uzunluğu bu bizim için. Şimdi isterseniz ben çok fazla uzatmadan kabloyu hemen bilgisayarıma takayım ve o şekilde devam edelim. Bu arada çekim yaptığım açıyı değiştirdim. Arada bu açıdan da çekmeyi düşünüyorum. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Bu açıyı beğendiyseniz bunu da bana belirtin ki ben de ona göre videoyu çekmeye devam edeyim. Şimdi kulaklığımızı bilgisayarımıza ilk taktığımızda RGB ışıkları bu şekilde hemen yanmaya başlıyor. Fakat ben bu RGB ışıkları aydınlatmayı herhangi bir şekilde kontrol edemediğimizi biliyorum. Eğer yanılıyorsam yine yorumlar kısmında bana yazın. Düzeltin beni. Fakat ben bunu hiçbir şekilde kontrol edemedim. Uygulaması üzerinden de kontrol edemedim. Kendi tuş takımı üzerinden de kontrol edemedim. Bu arada kablomuzun üzerinde bir kontrolcü bulunmuyor. Kulaklığımızın arka tarafında küçük küçük kontrolcüler bulunuyor. Onlara da geleceğiz. İlk olarak yine kulaklığımızın tasarımıyla başlayalım. Hemen burada göreceksiniz kulaklığımızın üst pedinde bu şekilde bir Rampage ve logosu yazıyor. Yine güzel bir detay olmuş. Onun haricinde baktığımız zaman burada bir mikrofonumuz bulunuyor. Bu mikrofon da yine yeterli uzunluklarda. İç tarafına bakacak olursak iç tarafında güzel bir deri ped kullanılmış. Çok şişkin bir ped değil, çok da böyle sönen bir ped değil. Dolayısıyla rahat bir ped olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığımızın pedlerine bakacak olursak gerçekten çok geniş pedler kullanılmış. Bu pedleri Taktığınız zaman dış ortamdaki sesi tamamen kesiyor. İçeriye ses almıyorsunuz. Mesela ben şu an sesimi zor duyuyorum biraz. Yüksek sesle konuşmama rağmen sesini zor duyuyorum. Dolayısıyla kullanılan bu geniş pedler işe yaramış diyebilirim bu kulaklıkta. Kulaklığımızın tasarımına devam edecek olursak hemen kulaklığımızın sol tarafında, arka tarafta burada bir mikrofon açma kapama tuşu bulunuyor. Onun haricinde alt tarafında sesi açmaya kısmına yarayan bir buton yine bulunuyor. Bunu aşağı yukarı oynatarak sesi açıp kapatabiliyorsunuz bu kulaklık üzerinden. Kulaklığımı şöyle hemen kafama bir kere takıyorum. İlk taktığımdaki hissiyat gerçekten bana rahat bir hissiyat verdi. Ki zaten ben bu kulaklığı 3-4 saat oyun oynayarak deneyimledim ve gerçekten o rahatlık hissiyatını hissediyorsunuz. Hiçbir şekilde kafanıza baskı kurmuyor. Uzun kullanımda gayet rahat ediyorsunuz bu kulaklık ile. Kulaklığımızın üst tarafında kafanıza göre ayarlamaya yarayan kısımlar bulunuyor. Bunları şu şekilde açarak veya bu şekilde kapatarak kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısım biraz zor açılıp kapanıyor ama uzun kullanımda burasının rahatlayacağını düşünüyorum. Yani kullanmada bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Zaten bir kere ayarladığınızda bu şekilde kalacak kulaklık. Kafanıza göre ayarlamanız bir kere yeterli olacaktır. Ben bu şekilde kullanıyorum. Kulaklığımızın tasarımından da bahsettik, kutusundan da bahsettik. İsterseniz gelin özelliklerine biraz bakalım. Bu kulaklığımızda 50 mm sürücüler bulunuyor. Bu sürücüler 7.1 sanal surround sistemini destekliyor bize. 7.1 sanal surround'ı artık birçoğunuz biliyorsunuz. Fakat ben yine üzerinden bir geçeyim. Burada 7 tane fiziksel hoparlör varmış gibi düşünün. Mesela FPS bir oyun oynuyorsunuz. Sağ ön tarafınızdan düşman geliyor. Bu sesi stereolardaki gibi sadece sağdan almak yerine sağ ön çaprazdan alıyorsunuz veya sol arkadan geliyorsa sol arka çaprazdaki fiziksel hoparlörden sesi alıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Fakat bu sanal olanı, yani yazılımsal olanı. Dolayısıyla FPS oyunlarda bu tarz oyuncu kulaklıklarını kullanmak gerçekten büyük avantaj sağlıyor size. Bunun yanı sıra 7.1'in yanı sıra bu kulaklıkta 3D desteği de, yani 3D desteği de bulunuyor. Bu 3D desteğin de 7.1 sanal surround'ın yanına bir tane daha 7.1 sanal surround koymuş gibi düşünebilirsiniz. Daha derin bir ses sağlıyor size. Yani sağ ön çaprazdan bahsettiğim örnekte az önce sağ ön çaprazdan gelen adamın eğer uzaktaysa sesini uzaktan, yakındaysa sesini yakından alıyorsunuz. Yine bu da güzel bir özellik bu kulaklık için. Eğer FPS oyunları oynuyorsanız 3D özelliğini kesinlikle yazılım üzerinden açmanızı tavsiye ederim. Bu arada az önce söyledim, kulaklığımızın bir de yazılımı bulunuyor. Yazılım üzerinden 7.1'i açıp kapatabiliyorsunuz. İşte 3D'yi açıp kapatabiliyorsunuz. Yine farklı equalizer ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Yazılımı sayesinde yine yazılımı olması da güzel bir özellik bu kulaklık adına. Şimdi kulaklığımızın özelliklerinden bahsettim, tasarımından vesaire bahsettim, rahatlığından, kendi deneyimlerimden bahsettim. Gelin bir de kulaklığımızın fiyatına bakalım. Hemen bilgisayarıma dönüyorum ve kulaklığımızın ismini giriyorum. Rampage X Nova. Şu anda baktığım zaman fiyatı 226 liraya var, 229 liraya var. Yani 230 TL, 220 TL bandında bu kulaklık satılıyor. Bu kulaklığı internet üzerinden alabilirsiniz. Fakat ben size kullanmış olduğum bu kulaklığı Letgo üzerinden satışını gerçekleştirebilirim. İsterseniz linkini de aşağıya bıraktım. Linke tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Zaten bu ürünler sıfırdan farksız oluyorlar. Bir hafta ben deneyimlemek için kullanıyorum. Benden aldığınız ürün de sıfırdan farksız olacak. Dolayısıyla almak isterseniz açıklama kısmına linki bıraktım. Oradan benimle iletişime geçip Fiyatını öğrenebilirsiniz. Diyelim şimdi videomuzu yavaş yavaş kapatacağız. Fakat kapatmadan önce bu kulaklık hakkında size küçük bir tüyo daha vereyim. Kulaklık dijital şekilde sesi ilettiği için bu kulaklığın sesini buradan %100 yaptığınızda hafif bir cızırtı veriyor. Bu birçok kulaklıkta olan bir şey. Çok küçük bir cızırtı veriyor. Bunu %100 değil de şöyle biraz daha kısıp %80-90'lara getirdiğinizde çok daha rahat kullanacaksınız. Herhangi bir ses sıkıntısı yaşamayacaksınız. Eğer yüksek sesle dinlemek istiyorsanız dediğim gibi buraya 80-90 yapın. Kendi bilgisayarınızın sesini 100 yapın. Dolayısıyla bu şekilde çok daha rahat bir şekilde arkadan cızırtı almadan müziğinizi dinleyip oyununuzu oynamış olabileceksiniz diyelim ve artık yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bulunan küçük zile tıklarsanız da videolarım yayınlandığı anda anında haberdar olabilirsiniz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.